Merhabalar, ben Mersin Büyükşehir Belediyesi Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'ndan uzman psikolog Yücel Şavklı. Uzman söyleşileri kapsamında pandemi sürecinin çocuklar üzerine etkisini konuşmak için çocuk psikoloğu Müge Beğenilmiş'le birlikteyiz. Merhabalar Müge Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba Yücel Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Pandemi süreci biliyoruz ki çocukları çok fazla etkiliyor, aileleri ve çalışmalarımızı çok fazla etkiliyor. Bunları konuşmak için sizi davet ettik. İyi ki kabul ettiniz, bizimlesiniz.
Ben de çok teşekkür ederim davetiniz için. Bu arada belediyemizin de çalışmalarını görüyorum. Ne kadar güzel pandemi sürecinde oldukça hizmetler yapıyorsunuz ve bu gerçekten toplumumuz adına çok şanslı görüyorum.
Evet.
Bu süreci de çok iyi yönetiyorsunuz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, yoğun bir süreç oldu. Bunun üzerine her alanda çalışmalar devam ediyor. Bu kapsamda da sizin gibi uzmanlarla bu konuda ailelerimizi de desteklemek istedik aslında.
Hı hı.
O zaman çok fazla uzatmadan ben direkt giriş yapmak istiyorum. Çünkü önemli bir konu. Pandemi çocuklarımız ve ailelerimiz, özellikle de özel durumlu çocuklarımızı nasıl etkiledi? Ben orayla başlamak istiyorum aslında.
Hı. Evet, aslına bakarsanız hani tüm dünya olarak şu an bir virüsle baş etmeye çalışıyoruz. Bu hem çocuklarımızın hem ailelerimizin pek çok alanını etkiledi. İşte ev yaşantısını, okul yaşantısını, seyahatini, belki eğlencesini o kadar çok etkilediği yer oldu ki. Dolayısıyla hani bu süreç içerisinde çocuklarımızda da bir takım davranış değişiklikleri görebildik biz. İşte öfke patlamaları, saldırganlık, inatçılık ya da işte ders çalışma isteksizliği, sosyalleşmelerinden uzak kalmaları. Yani çocuklarımızın da hayatı tamamen değişti. Bir yandan ailelerimize baktığımızda da işe gidemeyenler oldu. Bir kısmı evden çalışmak zorunda kaldı. Bir kısmı çocuklarından uzak kaldı. Özellikle sağlık çalışanlarımız bu noktada oldukça zorlandı. Çünkü o kadar kaygılandılar ki kendi başlarına bir şey geleceklerinden ya da çocuklarına bir şey taşıyabileceklerinden. Dolayısıyla daha güvendikleri birine çocuklarını emanet ettiler. Bir taraftan da tabii özel gereksinimi olan çocuklarımız da aileler de kendilerine bir şey olacağı kaygısı yaşadıkları için çünkü yapılan araştırmalarda da gösteriyor ki ailelerin en yoğun yaşadığı şey bana bir şey olursa çocuğum ne yapacak? O yüzden bu noktada bu ailelerimizde de biraz daha sanki bunları gözlemledik diye düşünüyorum.
Evet, ekstra bir farklı kaygı var aslında. Çünkü çocuk ihtiyaç durumunda ve bakım veren pozisyonda oldukları için.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Tam da demek istediğim bu. Dolayısıyla burada biraz daha onlar yoğun yaşamış olabilirler bu süreci. Ama neyse ki biraz daha rahatladık. Artık Bu süreçle ilgili bir parça işte dışarı çıkmakla ilgili rahatlıyoruz.
Hı hı.
Yavaş yavaş o süreci atlatıyoruz gibi geliyor.
Evet, tedbirler biraz daha gevşetilmeye başlandı aslında.
Umarım. Evet ama tabii ki hani tedbirlerimizi yine elden bırakmadan yine işte maskelerimizi ya da uzmanların önerilerini dikkate alarak bu süreci yönetmek hepimiz için iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki çocukların bu etkileniş biçimine baktığımızda ne gibi sonuçlar çıktı? Bunlarla ilgili nasıl davranıldı veya nasıl davranılmalı?
Hmm. Hı hı. Şimdi şöyle, sonuçlara baktığımızda hani bir taraftan tabii ebeveynlerin kaygıları bunda çok etkili oldu. Yani bizim bakım verenlerimizin kaygı düzeylerine bir bakması gerekiyor bu noktada. Yani eğer biz çok kaygılıysak tabii ki kaygı belirli bir miktarda gerekli ve önemli. O süreci atlatabilmemiz adına sizin de bildiğiniz üzere. Ama bunun fazlası hem bizlere hem de çocuklarımıza zarar verebiliyor. O yüzden hani bu süreç içerisinde kendi kaygımıza bir bakalım. Çocuğumuza ne kadar yansıtıyoruz? Ya da bunu süreç içerisinde izlediğimiz şeyler, işte haberler bizim kaygılarımızı arttırıyor mu? Arttırıyorsa buna hala maruz kalmaya devam etmek kişiyi olumsuz etkileyebilir. O yüzden bu sınırlar çerçevesinde çocuğumuza belli noktada bunu minimize etmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani kaygımızın hepsini yansıtmamak ya da dünyayı sürekli güvensiz bir yermiş gibi onlara o mesajları vermemek oldukça önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Aslında kaygı da bulaşıcı bir şey. Biz hep bunu da uzmanlar olarak söylediğimiz bir şey.
Hı hı.
Özellikle sormak istediğim nokta küçük yaştaki çocukların bunu anlamlandırabilip bilememesi hakkında da merak var aslında.
Hmm. Ha, evet, aslında çok güzel bir soru. Bunları anlamlandırmakta çok zorlanıyorlar ve biz özellikle diyoruz ki hem küçük yaştaki çocuklarımız için hem de özel gereksinimi olan çocuklarımız için bunu somutlaştırmanın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Şu an çünkü farkında ol, yani daha doğrusu gözle göremediğimiz, koklayamadığımız bir şeyle savaşıyoruz.
Hı hı.
Bir virüsten bahsediyoruz ve şu an herkes bundan bahsediyor ve bir anda bir şey oldu ve herkes evine kapandı.
Evet.
Dışarı çıkamamaya başladık. Dolayısıyla bu çocuklarla ciddi bir karmaşa yarattı. Bir kısım veli bunu çocuklarına aktarmak üzere bunun daha sağlıklı olduğunu düşünüp aktardı. Bir kısmı hala korumacı davrandı. Bazen özel gereksinimi olan ailelerimiz bunu anlamayacağını düşünüp çocuğumuza aktarmadı. Ama biz her zaman şunu söylüyoruz. Çocuğumuz kaç yaşında olursa olsun, hani işte 3 yaşından sonra diyebiliriz buna, bir şeylerin farkında.
Ama yeter ki bunu somutlaştırabilelim. Somut dönemde ise bir çocuk mutlaka bunu somutlaştırarak anlattığınızda fark ediyor, anlamlandırıyor. O zaman o da rahatlıyor. Hatta bunu belki bir kitapçıktan da bahsedebilirim size.
Hı hı.
Okul öncesi dönemde çocuklarda hijyen bilgisi dediğimiz bir kitapçık oluşturduk. Ve bu kitapçık tamamen ücretsiz ulaştırabildiğimiz kadar çok veliye bunu ulaştırmaya çalışıyoruz. Bunda da hedefimiz şuydu aslında. Bir süreç içerisindeyiz. Pandemiden bahsediyoruz ama çocuğa bunu nasıl aktaracağız? İşte bir virüs, bakteri, pek çok şey var ama gözle görünmüyor. Dolayısıyla bunu dedik deneylerle, oyunlarla, hikayelerle bunu çocuğa aktarabilmenin yolları. Çünkü velilerimiz de zorlanabiliyor bu noktada. Nasıl anlatacağım ben çocuğuma diyebiliyor. Çünkü çocuğun seviyesine inmek oldukça zor. Tabii biz işimiz olduğu için biraz daha buna yardımcı olmaya çalışıyoruz size. Umarız faydalanabilirsiniz. Hatta içinden bir tane de örnek yapmak istedim ben. O yüzden bir izninizle bir bebeğimi de koydum buraya.
Hı hı.
Belki bize yardımcı olur diye.
Evet.
Şimdi çocuğa bunu nasıl aktaracağız? Bir tane örnekle başlayalım. Şimdi çocuğumuzu aldık diyelim ve ona anlatmaya başlıyoruz. Tatlım, işte biz virüsten hep bahsediyoruz ya ama biz bunu gözümüzde göremiyoruz, koklayamıyoruz, dokunamıyoruz. O yüzden sana bugün seninle beraber bir etkinlik yapalım, olur mu? Bak şimdi bu simi görüyor musun? Simler. Bu mikroplar kadar böyle küçücük bir şey. Şimdi biz bunun bir örneğini yapalım, olur mu? Mesela diyelim ki biz bunu elimize döktük. Gel senin de eline dökelim, olur mu? Ah tamam. Bak senin de elinde var. Çocuğa mesela eline döktük diyelim. Sonrasında önce çocuğa bunun bulaşıcı olduğunu da öğretmeye çalışıyoruz ya. Çünkü bu süreç geçtiğinde de bir sosyal mesafesini korusun isteyeceğiz çocuğumuzun. Ama bunun bulaşıcı olduğunu önce anlatabilelim ki bunu aktarabilelim ki çocuğumuz da dışarı çıktığında da buna hazır olsun. O yüzden diyoruz ki bak elinde şimdi simler var. Ama bu simler bak bana da dokunduğunda, aa bak benim de elim sim oldu. Gördün mü? Peki biliyor musun ama bizim bunu bir de bir ıslak mendille silelim bakalım deyip mesela bir ıslak mendille silebilirsiniz. Ama bu yine geçmeyecektir. Sim yine elinde kalacaktır. Çocuğumuza şunu anlatıyoruz. Hadi bakalım bak bizim elimizde bir güç var biliyor musun? Biz bu mikroplardan kurtulabiliriz. İşte çocuk merak eder. Nasıl yapacağız anne bunu? İşte hatta bazen fikir verir. Der ki anne elimizi yıkasak belki geçer. Aa evet harika bir fikir. Hadi gel bir yıkayalım bakalım. Hatta biz çocuklara diyoruz ya 20 saniye. 20 saniye çocuk için soyut bir kavram yine. Hani onu tutamayabilir. Ama biz genelde şunu öneriyoruz. Diyoruz ki bir yandan elini yıka, bir yandan da mini mini bir kuş şarkısını söyle.
O süre zarfında zaten işte bir yandan elini yıkayacak, bir yandan hem suyu kullanacak, hem sabunu kullanacak, hem de mini mini bir kuş şarkısıyla o süreci tamamlayacak. Dolayısıyla ne yapmış olduk? Çocuğa hem bulaşıcı olduğunu gösterdik, hem mikrobun somutlaştırdık eline döktüğünde ve ondan kurtulabilmenin bir yolu olduğunu gösterdik. Yani onun gücünü gösterdik. O yüzden böylece çocuğa somutlaştırmış olduk. Hani böyle bu tip örneklerle çocukların seviyesine inmek, hem dediğim gibi özel gereksinimli olan çocuklarla da bunu kullanabiliriz. Okul öncesi dönemde de aynen okul öncesi dönemde de yine bunu kullanabiliriz.
Kavramada zorluk çekebiliyorlar aslında. Kitapçığımıza o zaman nasıl ulaşırız hocam?
Ha evet. Şimdi şöyle, bu kitapçı dediğimiz gibi herkese sizlere de ulaştırabiliriz. Sizler de birilerine ulaştırırsanız çok çok mutlu oluruz. Boğaziçi Mersin sayfasından hatta yazabilirseniz istiyoruz kitapçığı şeklinde biz de size PDF olarak hepsini yollarız. Hatta şunu da söyleyebilirim. Şimdi Global Child EMDR Alliance dediğimiz bir grup var. Bu grup dünyada çocuk terapistleri bir araya geldi. Yaklaşık herhalde en son 26 idi. 26 ülkedeki çocuk terapistleri bir araya geldi ve çocuklar için, ebeveynler için ve çocuk terapistleri için içerik oluşturuyorlar. Bu içerikte şarkılar var, hikayeler var, etkinlikler var. O kadar çok ulaşabileceğiniz şey var ki ve hem pandemi süreciyle ilgili hem de bundan sonraki süreçte çocuklarınıza kullanabileceğiniz materyaller. Oradan da PDF olarak indirebilirsiniz. Yine merak ederseniz bana da yazarsınız. Ben sayfayı da sizinle paylaşırım. Biz de oradaki terapistlerden biriyiz. Biz de sürekli içerik üretiyoruz. Umarız size de ulaşır, faydalanırsınız.
Evet, gerçekten çok da kaliteli uzmanların bulunduğu bir oluşum. Ben de içinde bulunuyorum aslında, desteklediğim çalışmalar. Peki şimdi bu normalleşme süreci yavaş yavaş başladı ülkemizde. Tabii bu her an değişebilir. Yeni edinen bilgilere göre ileriye geriye daha mı gevşeyecek, birazcık daha mı sıkılacak gibi değişimler tabii ki olacak. Ama bu inişli çıkışlı evrede normalleşme sürecinde bizi ve ailelerimizi, çocuklarımızı ne gibi problemler bekliyor? Neler ortaya çıkabilir? Önlem almak için neler yapılabilir?
Şimdi şöyle, tabii, bunun için yine bir belirsizlik hakim. Yani, evet, normalleşmeye doğru gidiyoruz ama bu süreç içerisinde bizim o kadar çok bilgi kirliliği var ki doğru bilgiye ulaşmamız ebeveynler olarak oldukça önemli. Yani, gerçekten bu süreç içerisinde adım adım gitmek. Nasıl bize adım adım bilgi veriliyor? Biz de çocuğumuza fazla bilgi vermeyeceğiz. Neyse bildiği, gerçekten emin olduğumuz bilgiyi adım adım çocuğa sunacağız. Mesela bazen görüyorum, hani veliler diyor ki işte ben şimdiden başladım Müge Hanım çocuğa Mutlaka maskeyle gideceksin okula demeye. Ben de diyorum ki ama bilmiyoruz şu an. Hani neyse bildiğimiz şey o kadarını aktaralım. O yüzden burada önemli olan velinin adım adım acele etmeden, çünkü bazen o aşırı kaygımız çocuğumuzu korumak adına bunu yansıtabiliyoruz ama biraz bekleyelim, biz de sabırlı olalım ki bence çok güzel bir süreç geçiriyoruz. Herkes gerçekten elinden geldiği bu süreci, pek çok insan diyeyim, bu süreci doğru bir şekilde geçirdi. O yüzden çocuklarımıza da adım adım verelim, bu bir. İkincisi, bu süreç için...
Belki hocam kesiyorum ama hazırlıklı olmak da aslında çocukları rahatlatacaktır.
Hı hı. Yo, ne demek? Hı hı.
Çünkü her an yeni bir bilginin gelebileceğine hazır olmak çocuklar, çünkü bir bilgi öğreniyorlar. Aa, okullar mı açılacakmış veya sınav şu tarihte miymiş bilgisi onları kaygılandırabiliyor. Ama bunlar değişebilecek bilgiler aslında. Yeni edinilen bilgilerle veyahut şu an bizden pandemi süreci olarak daha ileride olan, bu süreci atlatmış, rahatlamaya dönmüş ülkeler var.
Hı
Ondan gelen geri bildirimler bizim kısıtlamalarımızı şekillendirecek.
hı hı hı.
Tabii bu anlamda biz de aldığımız kararlar veya tarihler değişebilir aslında.
Hı hı. Ya evet, hatta şu anda da tekrar sınavların tarihleri de tekrar değişti. Dolayısıyla çocuklar da bu noktada bazen veliler de çok kaygılanabiliyor. Ben de şunu aktarmaya çalışıyorum. Evet doğru, değişti. Ama sadece sizin için değil, herkes için değişti.
Evet.
Dolayısıyla bunu ah niye değişti, işte böyle demişlerdi, şöyle olmuştu. Bunlara kapılabiliyoruz bazen haklı olarak ama bir durup evet tamam değişti. Çünkü biz çok hızlı adaptasyona sahip bir varlığız. Nasıl mesela Nisan ayı işte bizim için Mayıs ayı çok yoğun aylardı ama bir anda eve kapandık.
Hı hı.
Nasıl buna adapte olduysak her şeye adapte olabiliriz. O yüzden bu noktada yapacağımız şey, en önemli şey dediğim gibi bir derin bir nefes alıp evet bunu yaşıyoruz, şimdi ne yapacağız diyebilmek. Ama bu süreç sonrasında ben biraz belki şuralarda sıkıntı yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Bir, okula başlamakla ilgili sıkıntılar yaşayabiliriz. Özellikle daha küçük çocuklarda anneden ayrılma, işte ebeveynden, bakım verenden ayrılma konusunda zorlanmalar yaşayabiliriz. Çünkü hiç alışkın olmadığımız şekilde annemiz, babamız evdeler ya da dediğim gibi işte bir kısmı uzakta olabilir. Ama alıştığımız bir düzenin dışına çıkmıştık. Şimdi ne oldu?
Evet. O düzene de aslında kısmen alışıldı.
Tamam, kısmen alıştık. Hani evet, sıkılanlar var çocuklardan ya da çok mutlu olanlar var. Oh zaten okula gitmek istemiyordum, evdeyim, nasıl da güzel zaman geçiriyorum, tatildeyim falan diyen çocuklarımız da var.
Evet.
Bir taraftan işte özel gereksinimi olan çocuklarımızın yaşadıkları sıkıntılar var. Evde kalmasıyla bağlantılı. Ailelerimizin yaşadıkları var. Herkesin yaşadığı şey farklı ama okula başlamak biraz kimileri için zorlanabilecekler ya da bu süreçte en yoğun teknolojiyle bağımız çok yoğunlaştı hepimizin.
Evet.
Yani bizlerin de öyle. Belki bu teknolojiyi sınırlamaya başladığımızda sıkıntılar oluşabilecek.
Teknolojide normalleşmek aslında biraz daha zorlayabilir.
Zorlaşacak, aynen. O yüzden hani bu alanlar belki ayrı ayrı düşündüğümüzde bizi etkileyebilir diye düşünüyorum. Ama tabii ne olacak göreceğiz hep birlikte.
Hı hı.
Başka hatta düşünüyorum, bir yandan sosyal mesafe, sosyal mesafe diyoruz ya çocuklarımıza.
Evet.
Belki orada da şimdi en sevdiklerimiz var. İşte babaannemiz, anneannemiz, dedemiz. Biz bunların yanına gidemedik.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi gittiğimizde onların bizi sarılıp, hani çocuklarımız için söylüyorum, çocuklarımızı sarıp öpmeleri bile çocuklarımızı kaygılandırabilir. O yüzden ya da dışarı çıktıklarında hastalanabileceklermiş gibi hissedebilirler.
Hı hı.
O yüzden buralarda yaşanabilecek sıkıntılarımız olabilir. Bunlara hazırlıklı olalım. Nasıl başlarda diyorduk ki bu süreç çocuklarda eve kapandılar, öfke yaşayabiliyorlar, uyku problemleri yaşayabiliyorlar. İşte bunları hoş görün, teknolojiye aşırı bağlanma durumu olabilir. Bir takım hani evet sınırlar getirin ama çok da baskı yapmayın diyorsak, şimdi de bu geçiş sürecinde bir takım sıkıntılar olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki, tabii bu geçiş sürecinde çocuklar için faktörler önemli. Ailelerin kendi durumlarıyla ilgili de bizim için <laughs> önemli faktörler var uzmanlar olarak. Çünkü özellikle özel durumlu çocukların aileleri bu süreçte, evde kalma sürecinde sürekli destek alan bir kesim vardı. Destek alamadılar. Bütün yük üzerlerindeydi. Ailelere ne gibi önerilerimiz olabilir bu konuda?
Şimdi şöyle, öncelikle hatta belki hepsini birlikte düşünelim, sonra biraz daha özele de inebiliriz.
Tabii ki, tabii.
Şimdi baktığımızda önce çocuklarımızın kaygı, korku yaşayabileceklerini bileceğiz. Tamam, çünkü biz de hala dışarı çıkarken bir tık kaygılanıyoruz.
Hı hı.
Acaba işte bir şey gelir mi? Hala virüs dışarıda. Bulaşır mı? Hastalanır mıyım? Çocuğuma taşır mıyım? Hala devam eden bir süreç var. Dolayısıyla bu bizi etkileyebilir mi? Etkileyebilir. O zaman çocuğumuzu da etkileyebilir. Bu kaygılar, korkular normal. Önce biz bir bunu kabul edeceğiz. Biz tabii ebeveyn olduğumuz için biraz daha çocuğumuzdansa kendimizden, nasıl diyeyim, şu an çocuğumuzun bize ihtiyacı var. Evet, tabii ki bizlerin de hep diyoruz ya, önce kendi maskemiz, sonra çocuğumuzun maskesi.
Hı hı.
Bizim de anlaşılmaya ihtiyacımız var. Belki ekonomik sorunlar yaşadık, belki evde kalmak bizi çok yordu, çok sıktı. Bunların hepsini anlıyoruz. Ama bir taraftan çocuk için de hiç bilmediği bir dünyanın içine girdi ve hiç dışarı çıkamadı.
O yüzden özel gereksinimli çocuklarımız neyse ki hani yeniden bir düzenlemeyle onların yeniden dışarı çıkmaları biraz daha rahatlatıldı. Ama yine de bir düzenden koptular. Onlar için de özel gereksinimi olan çocuklarımızın bir kısmı rutinlerinin bozulmasından inanılmaz rahatsız olurlar. Ama o rutinleri bozuldu. Şimdi tam rutin yeniden düzenlenmeye başlamıştı ki tekrar farklı bir rutin.
Farklı bir rutine alışırken tekrar bir farklı rutin.
Belki işte stereotipik hareketler dediğimiz hareketlerde yeniden bir artış olabilir. Nasıl ki diyoruz normal işte çocuklarımızda gelişiminde bir sıkıntı olmayan çocuklarımızda işte öfke olabilir, saldırganlık olabilir, kaygı olabilir, korku olabilir. Bunları söylüyorsak
Evet hocam, en fazla öfke kontrolü ve uyku bozukluğunda hem ailelerde hem çocuklarda geri bildirimler var bu konuda.
kesinlikle. O yüzden buralarda bunu normal kabul edeceksek özel gereksinimli çocuklarımızda da hani bunların olabileceğini fark ederek bunun bilinciyle hareket etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu
Aslında biraz sabırlı kalmak o dirençlerini kıracak.
ya kesinlikle hani sabırlı kalmak. Hatta ben biraz şey de yapıyorum. Diyorum ki bu süreçte hazırlayacağız ya. Şimdi evdeydik ama belki ufak ufak dışarı çıkmaya başlayacağız. İşte okullar açılacak. Bu arada mesela Çin'de de okullar açılmış ama okuldaki sistem ne olmuş? İşte çocuklara şapkalar takmışlar hani önlerinde maske gibi. Onun dışında işte sürekli bir sterilizasyon yapmak zorundalar.
Hı hı.
Onun yanı sıra sosyal mesafeyi ayarlayabilmeleri için bir şapka koymuşlar. İşte upuzun bir şey yapmışlar. Hani çocuk çünkü o 1 metre işte sosyal mesafeyi tespit edemez.
Evet. Hı hı.
O yüzden bunu daha somutlaştırmışlar falan. Bizi neler bekliyor bilmiyoruz.
Biz de yaşayıp göreceğiz sanırım.
Biz de yaşayıp göreceğiz ama bu sürece hazırlanırken ben hep şey diyorum. Bir tane kutu yapın. Bu ailecek oluşturduğunuz bir kutu olsun ve bunu yaptıktan sonra tamamen kapatın, açmayın, kimse açmasın bu kutuyu.
Hı hı.
Ve her gün işte çocuğumuz okuma yazma biliyorsa yazabilir ya da okuma yazma bilmiyorsa resim yapabilir. Ve bu süreç bittiğinde ne yapmak istiyor? Yani örnek veriyorum işte babamla balık tutmak istiyorum. Hadi gel onun resmini yapalım.
Evet, resim zaten aslında çocukların bir rahatlaması, kendini ifade ediş şeklidir.
Kesinlikle simgeleştirmesidir.
Bu anlamda da
İçindeki var olan duygusu neyse onu dışarıya yansıtabilmesidir.
bir sanat aslında.
Ay, hatta sanat deyince özel gereksinimi olan çocuklarla da bu süreç bittikten sonra özellikle ben mutlaka öneriyorum. Yeri gelmişken hatırlattın bana da.
Ha.
Sanatla ilgili çocukların gerçekten özel gereksinimi olan çocuklarımızın da sanatla uğraşmalarının onun Bütün gelişimine, işte bilişsel, ruhsal, sosyal her gelişimine etki ettiğiyle ilgili araştırmalar var.
Evet.
Belediyenin de herhalde varmış.
Kesinlikle evet, bunun bilincindeyiz. Bizim yine Engelli ve Sağlık Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'na bağlı Engelsiz Mesleki Eğitim Merkezi var Toroslar'da ve burada da buna benzer faaliyetler yürütülüyor.
Hı hı.
Şimdi tabii pandemi süreciyle birazcık sekteye uğradı ama en uygun zamanda yine devam edecek.
Hı. Ne kadar güzel. Hani en azından ailelerimizin böyle yararlanabileceği de bir imkanları var.
Evet.
Bir yandan onlara da fayda sağlar. Tabii bu umut kutusundan bahsederken de hani içine atsınlar. Bir yandan işte bu süreç bittiğinde bunları çıkarıp tek tek yapmaya başlarlar. Hem bir umut aşılamış oluruz çocuğa. Hem de bir yandan hani bu sürecin biteceğini, okulların yeniden açılacağını, işte bizim yine işe gideceğimizi, çünkü bizden de ayrılırken zorlanacak ya. O yüzden zorlanabilir ya. O yüzden buna da bir ön hazırlık yapmış oluruz. O yüzden ben mutlaka öneriyorum. Böyle faydalı olacağını düşünerek söylüyorum tabii. Onun dışında başka belki senin de eklemek istediğin aklına gelen.
Yani son olarak ben uyku bozukluklarına biraz ekstra değinmek istiyorum.
Evet, uyku.
Çünkü bu konuda özellikle pandemi içerisinde Ramazan'la birleşmesi, sahur dönemi gibi durumlarda çok fazla, bir de evde kalma süreci zaten başlı başına bunu etkiledi. Mesai sistemleri insanların değişti. Çocukların okul sistemleri değişti. Hem çocuklarda hem yetişkinlerde uykuyla ilgili ciddi problemler artık baş göstermeye başladı aslında.
Hı hı, hı hı. Belki evet, işte tam da uyku hijyeni de ne işte biraz daha belki bu noktada dikkat etmek gerekir ama tabii o başlı başına uzun soluklu bir konu.
Evet. <laughs> Evet, uyku hijyeni adımları ama şeyden bahsedebiliriz tabii, uyku hijyeni anlamında psikiyatri dergisinin,
Derneğinde var değil mi? Türk Psikiyatri Derneği'nin uyku hijyeniyle ilgili adım adım
evet, hı hı, Uyku Bozuklukları Çalışma Grubu'nun hazırladığı bir şey.
yardımcı olan.
Oradan da bilgilenebilirler aslında bu adımlarla ilgili.
Hı hı. Aha.
Hocam, eklemek istediğiniz bir şey yoksa ben size teşekkür ediyorum. <laughs>
<chuckles> Ben de teşekkür ederim. Belki çok kısa bir şey daha ekleyebilirim. Çünkü bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim süreçlerimizde hep biz bahsederiz. İşte bağlanma, güvenli bağlanma, güvensiz bağlanma, bizim bağlanma şekillerimizin çocuklarımız üzerindeki etkilerinden. Bizler de böyle çocukluğumuzu düşündüğümüzde kendimizi yanında en güvende hissettiğimiz kim var? Ya bir kişi var mıydı? Sizin de çocukluğunuza baktığınızda yanınızda gerçekten sizi tamamıyla sahiplenen, her hatanıza rağmen sizi sahiplenen, üzmenize rağmen sizi sahiplenen biri var mıydı? Çünkü en temel ihtiyacımız güven ihtiyacı. Dolayısıyla çocuklarımızı da bu noktada bizim çocukluğumuzun şu anki ilişkimizi de etkilediğini bildiğimiz için bir dönüp kendi çocukluğumuza da bakıp bizdeki etkileri neler oldu ve biz onların ne kadarını çocuğumuza yansıtıyoruz? Buna da bir bakmanın faydalı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ben de çok teşekkür ederim.
Evet, Uzman Söyleşileri kapsamında çocuk psikoloğu Müge Beğenilmiş'le birlikteydik. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bizi dinleyen herkese de buradan teşekkürleri sunuyoruz. Evet, birazcık kısıtlamalar kalktı, birazcık normalleşmeye başladık ama henüz her şey bitmiş değil. Herkes el birliğiyle bu süreci güzel yürüttük, hızlı bir şekilde atlattık ve yine kısıtlamalara, sosyal mesafeye, yine kurallara uymaya devam edelim. Evdesin, güvendesin Mersin diyoruz.